Videomuza hoş geldiniz. Oyunculuk basamaklarını teker teker tırmanarak çocuk oyunculuktan başrole uzanan ünlü oyuncuları bu videoda derledik. Keyifli seyirler dileriz. Tolga Sarıtaş çok küçük yaşlardan bu yana dizi ve film sektöründe yer alıyor. iki bin yedi yılında Bahtı Kara filminde canlandırdığı Berk karakteriyle sektöre giriş yaptı. Daha sonra Arka Sokaklar ve Öyle Bir Geçer Zamanki dizilerinde küçük rollerde oynadı. Oyunculuk kariyerinin en önemli basamak taşlarından biri olan Muhteşem Yüzyıl dizisinde Şehzade Cihangir karakterini canlandırarak büyük bir beğeni topladı. Sonrasında çeşitli dizi ve filmlerde yer alsa da asıl olarak Güneşin Kızları dizisinde canlandırdığı Ali karakteriyle tüm Türkiye'de tanındı. Daha sonra Kötü Çocuk filmiyle yükselişine devam eden Tolga Sarıtaş son olarak Söz dizisinde canlandırdığı Yavuz karakteriyle büyük bir hayran kitlesine sahip oldu. Miray Daner oyunculuk kariyerine küçük yaşlarda başladı. iki bin yedi yılında henüz on iki yaşındayken Bez Bebek dizisiyle oyunculuğa adım attı. Daha sonra Papatyam, Zil Çalınca, Medcezir gibi birçok dizi ve filmde yer aldı. Vatanım Sensin dizisinde canlandırdığı Hilal karakteriyle başrole adım attı. Son olarak Bir Litre Gözyaşı dizisinde başrolde yer alarak büyük bir beğeni kazandı. Burak Yörük oyunculuğa henüz yedi yaşındayken Sırlar Dünyası dizisiyle başlamıştır. Daha sonra Biz Boşanıyoruz, Perde, yirmi Dakika ve Ben Onu Çok Sevdim gibi dizilerde rol almıştır. Asıl çıkışını ise dört M bir K filmlerindeki performansıyla yapmıştır. Daha sonra dört M bir K dizisinde de rol alarak geniş bir hayran kitlesine ulaşmıştır. Çocukluk döneminde oyunculuğuyla ilgi odağı olan Gökçe Akyıldız, kariyerine başladığı on yaşından itibaren pek çok yapımda yer aldı. Oyunculuğa Sırlar Dünyası isimli televizyon projesiyle adım attı. Burada gösterdiği başarıdan sonra birçok yapımda aranan çocuk oyuncu oldu. Fatih Harbiye dizisiyle dikkatleri üzerine çeken oyuncu, Kırgın Çiçekler dizisiyle geniş bir hayran kitlesinin beğenisini kazandı.
Burçin Terzioğlu oyunculuğa henüz beş yaşındayken başladı. İlk olarak Patron Duymasın filmi ve Perihan Abla dizisinde rol aldı. Çocukluk ve gençlik yıllarından beri birçok yapımda rol alan Burçin Terzioğlu, Kadın İsterse dizisindeki Demet rolüyle büyük bir çıkış yakaladı. Fırtına dizisinde ilk başrolünü oynadı. Ezel ve Merhamet dizilerinde ve birçok filmde başrolde yer aldı. Poyraz Karayel dizisinde canlandırdığı Ayşegül karakteriyle büyük bir beğeni topladı. Son olarak Fi dizisinde canlandırdığı Duru karakteriyle büyük bir beğeni toplayan Serenay Sarıkaya ilk oyunculuk deneyimini Şaşkın filmiyle yaşadı. Sonrasında Peri Masalı dizisinde yer alarak dizi oyunculuğuna adım atmaya başladı ve Limon Ağacı dizisiyle ilk başrolünü üstlendi. Daha sonra Adanalı dizisinde rol almaya başladı. Ardından Lale Devri ve Medcezir dizilerinin başrolünde yer alarak popülerliğini arttırdı ve büyük bir hayran kitlesine ulaştı. Son olarak Benim Tatlı Yalanım dizisinde Aylin karakterini canlandıran Ege Kökenli oyunculuğa on iki yaşında adım attı. iki bin dört yılında En İyi Arkadaşım dizisiyle ekranlara merhaba dedikten sonra Anadolu Kaplanı'nda oynayan Ege Kökenli büyük beğeni topladı. Yahşi Cazibe, Asla Vazgeçmem, Güneşin Kızları gibi birçok dizi ve filmde rol aldı. Kalp Atışı dizisindeki Bahar karakteriyle büyük bir hayran kitlesine ulaştı. Ece Çeşmioğlu oyunculuk hayatına on iki yaşında Çocuklar Duymasın dizisiyle adım attı. Fakat asıl olarak İki Aile dizisindeki Ceren rolüyle tanındı. Ardından Firar dizisiyle başrole adım attı. Sonrasında Öyle Bir Geçer Zaman Ki, Yazın Öyküsü, Yuvamdaki Düşman, Muhteşem Yüzyıl Kösem dizilerindeki performansıyla dikkatleri üzerine çekti. Ece Çeşmioğlu son olarak da Söz dizisinde Melisa karakterini canlandırdı ve büyük bir hayran kitlesine ulaştı.
Son olarak Dip dizisinde Bilge karakterini canlandıran Neslihan Atagül, oyunculuğa iki bin altı yılında Yaprak Dökümü dizisiyle adım attı. Daha sonra başrollerini Özcan Deniz ile paylaştığı Arap filmiyle başrole adım attı. Hayat Devam Ediyor, Fatih Harbiye dizileriyle de yükselişini sürdürdü. Kara Sevda dizisindeki Nihan rolüyle de büyük bir hayran kitlesine ulaştı. Batuhan Karacakaya ilk ekran macerasını Sağır Oda dizisiyle yaşadı. Başarılı performansı sayesinde Büyük Buluşma, Bıçak Sırtı gibi dizilerde yer aldı. Asıl çıkışını ise Aşk-ı Memnu dizisinde canlandırdığı Bülent karakteriyle yaptı. Daha sonra Aşk Tesadüfleri Sever filmi ve Umutsuz Ev Kadınları dizisinde rol aldı. Son olarak Diriliş Ertuğrul dizisinde canlandırdığı Dündar Bey rolüyle büyük beğeni topladı.